Artık son 5 günümüz kaldı. Bu 5 günden sonra yeni videolarla, yeni yeni projelerle karşınızda olacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün mutasyon ve modifikasyonun testleriyle karşınızdayım. Artık son 5 günümüz kaldı. Bu 5 günden sonra yeni videolarla, yeni yeni projelerle karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, Ünite 2 test 16'dan başlıyoruz ve bugün mutasyon modifikasyonla ilgili bayağı bir soru çözeceğiz aslında. Dün de söylemiştim, önemli bir konu. Evet, birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki ifadelerden hangisi modifikasyona örnek değildir? Çuha çiçeği tohumunun renginin ortam sıcaklığına bağlı kırmızı veya çiçek açması bir modifikasyon örneğidir. Tırpana balığının kuyruğunda elektrik üreten yapıların bulunması. Şimdi aslında bundan bahsetmedim ama küçük bir örnek vereceğim. Bir canlının hayatta kalmasıyla ilgili bir durum varsa bu adaptasyondur ve bütün tırpana balıklarında bu durum görüldüğü için bu modifikasyon değil, aslında bir adaptasyon örneğidir. Çekirge larvalarının ortam sıcaklığına bağlı benekli ya da beneksiz olması, ortanca bitkisinin asidik ortamda farklı renkte çiçek açması da modifikasyona örnektir. Burada B şıkkımız modifikasyona örnek değildir. Evet, ikinci soruya geldiğimizde çevresel faktörler, bazı kimyasal maddeler ve radyasyon gibi etmenler genetik yapıda değişikliklere yol açabilir. Bakın, genetik yapıdaki değişiklik bir de radyasyon, kimyasallar bir araya geldiğinde neyi oluşturuyordu bizim aklımızda hemen? Mutasyonu. Ki demiş ki bunlara mutasyon denir ve bunların bazıları kuşaktan kuşağa aktarılır. Hangisi buna ait bir örnektir? Hemen hatırlayalım. Vücut hücrelerimizde görülen mutasyonlar genetik değil ama üreme hücrelerimizde, yani eşey hücrelerimizde görülen mutasyonlar genetiktir. Yani bir sonraki nesile aktarılır. Kırmızı renkli bir çiçeğin mavi ışık altında mor renkte görünmesi bu değil. Yüksek irtifada yaşayan bir organizmanın oksijen taşıma kapasitesinin artması, bu onun avantajına bir şey, bu da değil. Van kedisinin iki gözünün de farklı renkte olması, bütün Van kedileri aynı şekilde mi? Evet, bu bir mutasyon ve nesilden nesile aktarıldığı için bu örneğimizi okeyliyoruz. Güneşe uzun süre maruz kalan bir insanın bronzlaşmasında ne olarak göreceğiz? Aslında biz modifikasyon diyeceğiz ve cevabımız C olacak. Evet, üçüncüye geldiğimizde Crepidula fornicata'ya ait bir cinsiyet oluşumu şeması verilmiş. İlk önce ortamda dişi varsa larvada erkeklik genleri aktifleşiyormuş. Eşeği erkek oluyormuş. Bu denizde yaşayan bir salyangozmuş ve Dişilik ya da erkeklik genleri bu duruma göre ne yapıyormuş? Aktifleşiyormuş. Burada cinsiyet oluşumunu belirleyici faktör hangisidir dersek. Şimdi aslında ne diyeceğiz? Ortamda dişi varsa larvada erkeklik genleri aktifleşiyor. Yani aslında tek gen var. Bu tek gen de neyi kontrol edecek? Erkek ve dişi olma durumunu kontrol edecek. Aslında burada bir nevi ne yapıyor? Genin işlevi değişiyor ortam durumuna göre. Genin işlevinin değişmesine biz ne demiştik? C şıkkındaki modifikasyon demiştik. Evet, dördüncü sorumuza geldiğimizde bireylerde bazı kalıtsal olan alt özellikteki altı parmaklılık mutasyon sonucunda ortaya çıkar ve nesilden nesile aktarılır ki burada bunun üreme hücrelerinde olduğunu da anlıyoruz ve altı parmaklılıkla ilgili bize bir görsel vermiş. Demiş ki buna göre hangi değişim mutasyon sonucunda oluşmamıştır? Unutmayın, hala söylüyorum. Doğada nadir bulunan işte bazı hastalıklar, bunlar mutasyonken işte çok sıklıkla başımıza gelen ve geldiğinde bizim hayatımızda bir durum değiştirmeyen şeyleri biraz modifikasyona atıyoruz. Albino kaplan, çift başlı kaplumbağa, Down sendromu mutasyonken bronzlaşma ise bir modifikasyon örneğidir. Bu nedenle dördüncü sorumun cevabı D şıkkıdır. Evet, beşinci soruya geldiğimizde radyasyon, bazı kimyasal maddeler ve X ışınları gibi faktörler mutasyona sebep olabilir. Buna göre hangisi demiş ki mutasyona sebep olmaz? DNA zincirlerinin karşılıklı nükleotitlerin boş olması, bu biliyoruz ki onarılamayan bir durumdu ve bu bir mutasyona yol açar. DNA'nın bir kısmının kopması yine mutasyondur. Bir nükleotitin karşısına diğerinin yerleşmemesi. Yani bir zincirde adenin varken karşısına bir şey yerleşmiyor ama siz bunun ne olduğunu biliyorsunuz şu an. Evet, timin. Biz bunu yerleştiriyorsak bu ne olurdu? DNA tarafından otomatik yerleştirilir. Yani tamir edilebilir bir durumdu. Tamir edilebilir durumlarda mutasyona yol açmaz. Bu yüzden cevabım C. Gen sayısının artması veya azalması da DNA üzerinde değişiklikler yapacağı için bu da mutasyona girecektir. Evet, Himalaya tavşanlarının beyaz kıllarının tıraşlanıp bu kısımlarının buz yastığı konulduğunda yeni çıkan tüylerinin siyah olması zaten bir modifikasyon örneğiydi. Bu tarz örnekleri aklınızdan çıkarmayın çünkü bunları gördüğünde tanımanız soruyu daha hızlı çözmenize neden olacaktır. Bununla ilgili demiş ki bu tavşanın kıl renginde meydana gelen farklılıkla ilgili çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Sıcaklık Himalaya tavşanının kürk renginin gen işleyişini değiştirmiştir. Doğru. Çünkü gen işleyişinin değişimi tekrar tekrar söylüyorum modifikasyondur.
Sıcaklık değişimi tavşanın kıl renginde modifikasyona neden olmuştur. Doğru. Zaten bu bunun tanımıdır. Himalaya tavşanındaki değişim çevrenin etkisiyle oluşmuştur. Bakın çevre etkisi hem mutasyon hem modifikasyon ortak özelliğidir. Değişim kalıtsaldır. Hayır, çünkü hiçbir modifikasyon kalıtsal değildir. Bu nedenle 6. sorumun cevabı D'dir. Evet, yeşil testlerimizden 16'yı bitirdikten sonra artık kavrama testlerimizde 17'ye geçiyoruz. Bize bazı örnekler vermiş birinci soruda. Bunların mutasyon mu modifikasyon mu olduğunu aslında söylemiş. Evet, bakıyorum şimdi. Sirke sineğinin kanatlarının ortam sıcaklığına göre, bakın sıcaklık çok nasıl bir etmen? Sakin bir etmen. O yüzden bu modifikasyon. Altı parmaklı çocuklar mutasyon. Himalaya tavşanı artık aklınızda kalmış olması lazım, modifikasyon. Albino bireyler her zaman ortaya çıkmaz. Bu da nedir? Mutasyon. Yani 2-4 mutasyonken 1-3 modifikasyondur. Bu ise D şıkkında bulunmaktadır. Evet, ikinci soruya geldik. Birinci ve ikinci düzenekte bir deney yapılmış ortanca bitkisiyle ilgili. Birinci düzenekte demiş ki bazik toprağa yerleştirilirse pembe renk çiçek açtığı gözlemlenir ve DNA'nın buradaki kesiti bize verilmiş. 2'de ise sonra bazik toprağa yerleştirildiğinde tekrardan demiş ki bu sefer mavi çiçek açtığı gözlemlenir. Yani ilkinde asidik, ikincisinde bazik toprakta biliyoruz ortanca bitkisinin pH değişimleriyle farklı renk çiçek açması bizim için bir modifikasyondu. Modifikasyonda ise ne arıyorum? Gen yapısının değişmemesini arıyorum. O yüzden burada AT hemen gördüm, TA hemen gördüm, TA hemen gördüm, GC evet, bakın burada bir değişim var ama burada yok. Bu nedenle devamını kontrol ediyorum. Sitozin, guanin ve guanin sitozinle bittiği için aynı gen yapısına sahip oldukları için cevabım ne oldu? Denizli oldu. Evet, 3'e geldiğimde bir tekstil fabrikasında uzun süre çalışan Mehmet Bey bir süre sonra ellerinde ve kollarında normal olmayan deri rengindeki değişimleri fark etmiş. Doktora gittiğinde kimyasal maddelerden dolayı olduğunu vermiş, ilaçlar ve kremler mevcut deri değişikliğini iyileştirememiş. Ancak yenilerin oluşmasını engellemiş. Bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Unutmayın, kimyasallar ve geri dönüşemeyen bir şey var. Bu bizi nereye götürür? Hemen hemen mutasyona götürmek zorundadır. Evet, Mehmet Bey'in cilt hücrelerindeki kimyasal maddeler sonucunda burada mutasyonlar oluşmuş mu? Evet. Doktorun verdiği ilaçlar ve kremler bunu onaramadığı için bu hasarları iyileşme sağlanamamıştır. Doğru.
Ellerinde ve kollarında oluşan DNA'da meydana gelen hasarın ilaçlarla tedavi edilememesi nedeniyle gelecek nesillere aktarılır. Bakın burada el ve kol önemli. Bunlar bizim vücut hücrelerimiz. Vücut hücrelerimiz mutasyon olduğu anda kalıtsal bir durum oluşturmaz. Sadece bireyin kendisinde gözlemlenir. Bu nedenle nesilden nesile aktarılmaz. Bunlar kimyasal maddelerin neden olduğu hasara karşı direnç göstermesini sağlamıştır. Evet, en azından DNA'yı koruma yoluna gittiği için yeni mutasyonlar ortaya çıkmamıştır diyebiliriz. Bu nedenle üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Evet, dördüncü soruya baktığımızda bazı kuş türlerinde özellikle tüy renkleri üzerinde görülen değişiklikler genetik bir bozukluktan kaynaklanır. Mesela çok sevimli geliyor değil mi bize? Ama bu şekilde kırmızı göz ve beyaz tüyler tavşanlarda da gözlemleniyor. Aslında bir albino mutasyonunun sonucudur. Kırmızı tüy rengi genetik bir mutasyonla beyaz tüylere dönüşebilir. Bu tür değişiklikler kuşların genetik yapısında pigment üretimini etkileyen bir bozulmaya neden olur. Kuşun normalde tüyleri kırmızıymış, mutasyon sonucunda beyaza dönüşmüş. Verilen metne göre beyaz tüylü bu kuşla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin doğru olduğunu sormuş bize. Beyaz tüylü kuşların tüm yavrularında görülür. Bunu bilmiyorum çünkü mutasyon tüm yavrularda ortaya çıkmayabilir. Tüy rengindeki değişiklik genin yapısının bozulmasından kaynaklıdır ki bu mutasyonun tanımıdır. Yukarıdaki örnek de mutasyona ait olduğu için bu doğrudur. Çevresel faktör nedeniyle tüy rengini veren genin sadece işleyişinde değil, aynı zamanda yapısında da değişiklik oluşmuştur. Bu nedenle C şıkkı yanlıştır. Beyaz tüylü kuşta gerçekleşen bu değişim modifikasyon değil, mutasyondur. Bu nedenle cevabım B şıkkıdır. Evet, 17.'den sonra 18. testime geçiyorum. Birinci sorudayım. Dediğim gibi dünkü videomda da bu konu aslında çok böyle kolay gibi görünen ama böyle işin içine pek çok faktör girdiğinde sizin ayırmanızı zorlaştıran bir durum olduğu için biz buraya çok bol testler yerleştirdik. Bir araştırmacı çekirgeler konusunda yapmış olduğu araştırmalar sonucunda şuna ulaşmış. 16 derecede benekli, 25 derecede ise beneksiz yavruların oluştuğunu gözlemlemiş. Demiş ki bunu nasıl test etsin? Bakın burada çok önemli. Bunu test etmek için var olan bireyin larvalarını başka bir duruma maruz bırakmamız ve buradaki durumu gözlemlememiz gerekiyor. Yani hayvanı alıp taşımayacağız. Onların işte tohumunu, larvalarını taşıyacağız. Beneksiz çekirgelerin yumurtalarını 25 santigrat derecede döllemiş, bunların beneksiz olduğunu gözlemlemiş. İkinci aşamasında ne yaparsa fenotipte meydana gelen değişimin Kalıtsal olmadığını kanıtlar. Ne yapsın? 25 derecedeki larvaları 16'ya alsın ve burada tekrardan bunların beneklenebildiğini, yani bu kalıtsallığın sağlanamadığını gözlemlesin istiyoruz. Yumurtadan çıkan larvaların yarısını 16 santigrat derecede, diğer yarısını da 25 santigrat derecede döllenmesini sağlar ve burada 16 santigrat derecede çıkanların benekli, 25 santigrat derecede çıkanların tekrardan beneksiz olduğunu gözlemler ve aynı larvaları farklı sıcaklıklara maruz bırakıp farklı fenotipler elde edilmesi ise bu durumun kalıtsal olmadığını bize kanıtladığı için birinci sorumuz C şıkkıdır. Evet, 2'ye geldiğimizde bakteriler diğer canlılara göre daha hızlı üreme yeteneğine sahiptir. Uygun koşullar altında bir bakteri hücresi 20 dakika gibi kısa bir sürede ikiye bölünüyormuş. Bu hızlı üreme genetik materyallerin kopyalanma hızını da arttırır. Ancak DNA eşlenmesinde de bu sırada hatalar oluşabilirmiş. Özellikle ultraviyole ışınları, kimyasal maddeler, radyasyonlar bunlar da mutasyonlara neden oluyormuş. Buradaki mutasyonlarla ilgili hangisinin bize yanlış olduğunu soruyor. Bakteride genetik çeşitliliği arttırır mı? Evet, genetik yapının değişmesi, unutmayın çocuklar, genetik çeşitliliği arttırır ve mesela yeni bir tür ya da yeni bir çeşitlilik oluşumunun bu türlerde oluşmasını sağlar. Hızlı üreme bakteri DNA'sındaki mutasyon riskini arttırır mı? Evet, bunu ilk 3 satırda zaten gözlemliyoruz. Çevresel faktörler bakteri DNA'sında mutasyona neden olabilir. Evet, sadece bakteri üremesi sırasında meydana gelir. Hayır, bu bakteri, burada böyle bir örnek verilmiş ama herhangi bir durumda ultraviyole ışınlara, kimyasallara, aşırı yüksek sıcaklıklara maruz kaldığında DNA yapısında da değişimler olabilir. Bu nedenle D'deki bizim yargımız yanlış. Evet, 3'e geldim. Yine bir çuha çiçeği. Çuha çiçeği gördüğümüzde aklımıza artık ne geliyor? Hemen söyleyelim. Modifikasyon. Evet, bu durumla ilgili hangisi yanlıştır? Gen işleyişi denildiğinde de yine modifikasyon aklımıza geldiği için gen işleyişinde değişim gözlenir mi? Evet. Gen yapısında bir değişim gerçekleşmemiştir. Evet, gerçekleşseydi bu durum mutasyona neden olurdu. Sıcaklık gibi çevresel faktörler çuha bitkisinin çiçek renginin farklı olmasına neden olmuş. Doğru. Beyaz çiçekli çuha bitkisinin tohumlarından kırmızı çiçekli bireylerin oluşma ihtimali yoktur demiş. Bu yanlış. Eğer ben bunu nerede yetiştirdiğimde?
16 santigrat derecede tekrardan bu tohumları yetiştirirsem kırmızı renkli bitkilerin oluşabileceğini söyleyebilirim. Bu nedenle cevabım D oldu. Evet, dördüncü soruya geldik. Bir metin verilmiş. Ukrayna'nın Çernobil kentinde yaşanan nükleer santral kazasından sonra bazı kurbağa türlerinde gözle görülür değişimler yaşanmış. Birkaç yıl sonra cilt pigmentlerinde koyulaşma, bazı bireylerde büyüme geriliği, bacaklarda şekil bozukluğu tespit edilmiş. Bunlar çiftleştirildiğinde bazı yavrularda benzer anormallikler de nesilden nesile aktarılmış. Evet, Çernobil, UV ışın, nesilden nesile aktarılma. Paragraf bizi nereye götürüyor? Mutasyona. Ama nerede oluştuğunu da söylüyor. Üreme hücrelerinde, çünkü kalıtsal bir durum yaratıldığını söylüyor. Ayrıca bu değişikliklerin kazanın etkisi doğrudan hissedildiği bölgelerdeki kurbağalarda daha fazla olduğu gözlemlenmiş. Yani bu radyasyona maruz kalan, daha şiddetli maruz kalanlarda ise daha çok gözlemlendiğini söylüyor. Ve bununla ilgili hangisine ulaşılabilir olduğunu söylemiş. Tüm kurbağalarda, bakın bunlar bizim alarm kelimelerimiz, dikkatli okuyun. Gözlenen bozukluklar sadece çevresel koşullara bağlı modifikasyon örneğidir. Tamamen yanlış bir cümle. Özellikle bu belirteçler bizi doğruya, bazen de tamamen yanlışa götürür, unutmayın. Çernobil kazasından etkilenen kurbağalarda oluşan bazı değişimler kalıtsal hale gelmiştir ki üreme hücresinde oldu demiştik. Mutasyonlar yalnızca kazaya en yakın bölgelerde yaşayanlarda meydana gelmiş diyor. Hayır, bunlar da daha çok meydana gelmiş demiş. Sağlıklı bireylerle çiftleşme bozulan genetik yapının onarılmasını sağlar. Paragrafta da böyle bir şeyden bahsetmemiş. Bu nedenle cevabımız B oldu. Evet, 19. teste geldiğimde yine mavi testlerde devam ediyorum ve sirke sineklerinin farklı sıcaklıklarda kanatlarının farklı şekilde olmasıyla ilgili bir soruda karşılaştık. 16 derecede kıvrık kanatlıyken 25 santigrat derecede gelişen larvalar ise düz kanatlıymış. Hangi çıkarım yanlıştır? Sıcaklık nasıl böyle sıradan bir durum değil mi? Çevresel faktör. O zaman bu bizim için bir modifikasyon örneği. Evet, sirke sineklerinin gen işleyişinde çevresel faktörler gözlemlenmiş. Genotipi değişmedi. Evet, çünkü modifikasyonlarda gen yapısı korunur. Sıcaklık gibi çevresel faktör kanat yapısını etkiledi. Evet, düz kanatlı sirke sineklerinin kıvrık kanatlı olma ihtimali yoktur. Hayır, larvalar tekrar o dereceye taşınırsa kıvrık kanatlı olabilir. Çünkü modifikasyonlar geri döndürülebilir. Boyna halka takma geleneği bazı kültürlerde, özellikle Güneydoğu Asya ve Afrika'da zenginlik ve statü göstergesiymiş. Bu gelenekte kadınlar genellikle genç yaşta boyunlarına metal halkalar takıyorlarmış ve boyunlarının uzaması sağlanıyormuş.
Burada bu halkalar boyuna baskıyla beraber cildin esnemesinde ve boynun uzamasına neden oluyorlar. Hatta şöyle bir durum var. Bu halkaları hiçbir zaman çıkarmıyorlar. Çünkü boyun normalde kafayı taşıyabileceğinden daha uzun hale geldiği için çıkarıldığında ölümler yaşanabiliyor. Yani kafayı taşıyamıyor biri. Ve burada da ne kadar zengin ve statü fazlaysa o kadar da unutmayın halkaların sayısı artıyor. Uzun süre halka takmış anne adaylarının yeni doğan çocuklarında esnek ve uzun boyunun şeklinin gözlemlenmemesi. Bu o zaman kalıtsal değil. Sadece o zaman neyi etkileyecek? Genin yapısını değil, gen işleyişini etkilemiş. Ne olabilir? Adaptasyon ve kalıtsal değil, mutasyondur ve kalıtsal değil, modifikasyondur ve kalıtsal değildir diyeceğiz. Çünkü boyna halka takılması genetik bir yapıyı ne yapamaz? Etkileyemez ve çocukta da görülmemesi modifikasyon olmasını ne yapıyor? Güçlendiriyor. Evet, 19. testteyim. 3. sorudan devam ediyorum. Bir araştırmacı deniz seviyesinde yetişen 15 santim boyunda kara hindiba bitkisinden iki tohum alıp ayrı ayrı deniz seviyesinde ve 2000 metre yükseklikte bir dağa yerleştirmiş. Aynı sürede yetişen kara hindiba bitkilerinin genotip yapılarını incelemiş. Bakalım hepsi birbiriyle aynı. Bunlarda ama ne oluşmuş? Fenotipte farklılık oluşmuş. 2000 metredeyken 5 santimken sıfırda yani deniz kenarında 40 santim olmuş bunlar. Ama nükleotit dizilimi değişmemiş. Demek ki gen yapısı değil gen işleyişi değişmiş. Bu da bize bu durumun ne olduğunu gösterir. Bir modifikasyon olduğunu gösterir. Deniz seviyesine göre yükseklik bitki boyunu belirleyen genin yapısında değişime neden olduğundan hayır genin işleyişinde olacak. Farklı boyda bitkiler oluşmasını tabii ki sağlamamıştır. Deniz seviyesine göre yükseklik bitkide boyu belirleyen genin yapısını değiştirmemiş. Sadece genlerin işleyiş mekanizmasında değişikliğe neden olmuş. Bu da fenotipe yansımış değil mi? Evet. Deniz seviyesine göre yükseklik kalıtsal çeşitliliğe yol açarak hayır. Çünkü genetik yapıda kalıtsal çeşitliliğe yol açmamış çünkü değişmemiş. Bitkinin boyunun farklı olmasını bu nedenle değil de gen işleyişinden dolayı sağlamış. Hangisinin doğru olduğunu soruyor. Yalnız 2 yani A şıkkına gidiyoruz. Evet, dördüncü sorudayız. Kurbağalar metamorfoz yani başkalaşım geçiren omurgalı hayvanlardır. Genetik faktörlerin yanı sıra çeşitli çevresel faktör de bu durumu etkileyebiliyormuş. Mesela iki tane ova kurbağası var. Yaşadığı yer biri ağaç sazlıklar, diğeri ova ile çevrili su kenarı. Birinin rakımı 2270 iken diğeri 8 metrede. Ortalama sıcaklıklarda birinci gölde daha soğukken ikinci gölde daha sıcakmış.
Birinci gölde yaşayan kurbağaların metamorfoz süresi ikincilere göre daha fazla olduğu tespit edildiğine göre sadece bu çalışma verileriyle hangisine ulaşılabilir demiş. Sadece sıcaklık faktörü kurbağaların metamorfozunu etkiler? Hayır. Yükseklik, bunun dışında yaşadığı ortamdaki bitki örtüsü bile farklı. Demek ki her biri bu metamorfozu etkilemiş. Ova kurbağasının çevresel faktörlerle metamorfoz süresinin farklı olması modifikasyonu örnektir. Evet, çünkü burada bir farklılaşma söz konusu değil, sadece metamorfozun süresi değişmiş. Genetik olarak aynı olan canlılarda çevre etkisiyle meydana gelen değişimler sonraki nesillere aktarılamaz. Bu da yanlış. Eğer genetik olarak yapı değişiyorsa ve üreme hücresindeyse bu aktarılabilir. Ama benim burada yukarıdan çıkarabilecek bir örneğim, yani yavrularda neyin olduğuna ait bir belirgeç bir durumum var mı? Yok. O yüzden ben bu durumu da yapamadığım için ne olacak? Sadece ikinci öncülle ilgili yorum yapabilirim. Bu nedenle 19. testimin 4. sorumun cevabı B olmaktadır. Evet, artık beceri temelli sorularımıza geldik. Şimdiye kadar çözdüğüm özellikle mavi testteki soruları biraz geliştirip beceri temelliye de döndürebiliyoruz ki LGS artık bu tarz soruları da inanın çok seviyor. Kelime fazlalığı olan yeni nesillerle birlikte daha net olan bilgi sorularına da artık ihtiyacımız var. Evet, beceri temellilerimize de geçtikten sonra devam ediyorum. Test 20'deyim, birinci sorumdayım. Bir grup karahindiba bitkisinin tohumunu alıp yarısını düşük rakımlı, diğer yarısında yüksek rakımlı bölgelere ekecekmişiz. Düşük rakımlı bölgedeler büyük yapraklara, yüksek rakımdaki bölgeler ise daha ufak yapraklara sahip olmuş. Demişiz ki bitki tohumlarını düşük rakımlı bölgelere ektiğimizde ise yine büyük yapraklı tohumlar elde etmişiz. Evet, rakım var. Bununla birlikte tersine de dönebilen, yani küçük yapraktan büyük yaprağa dönebilen de kara hindiba bitkisinin bir örneği verilmiş. Geri dönebiliyorsa bu zaten bize neyi gösterir? Modifikasyon olduğunu gösterir. Buna karar verip aşağı iniyorum. Gerçekleşen olay modifikasyondur, doğru. DNA diziliminde asla meydana değişiklikler gelmez çünkü bu mutasyonun tanımıdır. Bunlar meydana geldiğinde kalıtsal değildir demiş. Doğrudur çünkü modifikasyonlar bizim için hiçbir zaman kalıtsal değildir. Evet, cevabım C. 2'ye geldiğimde arılarla ilgili bir yaşam döngüsü verilmiş. Kraliçe arı ve erkek arıdan yumurtalar, spermler birleşmiş ve zigot elde edilmiş. Eğer polenle beslenirse işçi, arı sütüyle beslenirse de kraliçe arının oluştuğunu söylemiş. Hatırlıyorsanız dünkü konu anlatımında Arıların beslenmesiyle işçi ve kraliçe arıların oluşması bizim için bir modifikasyon örneğiydi. Arının yaşam döngüsüyle ilgili hangisinin doğru olduğunu soruyor. Beslenme farklılığı fenotipi değiştirir. Evet. Kraliçe arının döllenmesiyle oluşan yavruların belirteçli kelimeyi çizdim. Hepsinin fenotipi kraliçe arıya benzer. Hayır. Beslenmeye göre bu durum değişiklik gösterir. Döllenmeden gelişen erkek arılar aynı kalıtsal özelliğe sahiptir. Doğru. Çünkü burada döllenme olmadığı için farklı bir genetik yapı karışmamıştır ve kalıtsal çeşitlilik de ortaya çıkmamıştır. Bu nedenle cevabım 1 ve 3 olmuştur. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. Bilim insanları fareleri 3 gruba ayırarak birinci grupta kimyasal besin kaynağı ve X ışını, diğerinde sadece kimyasal besin kaynağı, üçüncüde de sadece X ışını vermiş. Yani 3 tane parametre, yani durum hazırlamışlar. Buna göre demiş hangisine ulaşabiliriz? Bir süre sonra birinci gruptaki farelerin bazılarında derilerinde lekeler çıkmış. Farelerin yavrularının uzuvları eksik olmuş. İkinci farelerde ise uzuvlarda sadece eksiklik oluşmuş. Üçüncüde ise sadece vücudunda lekeler ortaya çıkmış ve hangisine ulaşabileceğimizi soruyor. Çevresel faktörleri canlının sadece fenotipini etkiler. Bununla ilgili bir bilgim yok çünkü genotipte de sıkıntılar oluşabilir. Mutasyonların oluşumunda sadece X ışınları etki eder ama uzuvların eksik olduğu aslında iki deneyde de var. Demek ki tek bir duruma bağlı değil. Uzuvları eksik doğan farelerin yavruları da kesinlikle hasta doğar ki eksik doğar demiş. Bakın burada yavruyla ilgili bilgi vermedikçe hiçbir soruda kalıtsal olup olmadığıyla ilgili kesin bir ibare kullanamam. Kimyasal besin maddeleri üreme hücresinin DNA'sının yapısını değiştirir. Evet, burada zaten bu kimyasal besin kaynağını verdiğimde mesela uzuv eksiklerini görmem aslında benim için bir ne oluşturmuş olabilir? Mutasyon oluşturmuş olabilir. Evet, bu kısmın son sorusundayız. Yine bir Çernobil faciasındayız. 26 Nisan 1986 yılında Pripyat şeklindeki Çernobil nükleer santralinde 4 numaralı reaktörde bir nükleer kaza gerçekleşmiş. 40 yıl sonra yaşam belirtileri bölgeye yavaş yavaş geri dönse de bazı kuş türlerinde kazanın etkisi hala gözlemleniyormuş. Kırlangıçların muhtemelen radyasyona bağlı genetik mutasyon sonucu olarak yüksek seviyede kısmi albinizm tespit edilmiş. Çernobil felaketinden sonra kuş türlerindeki değişimler daha yüksek radyasyon seviyelerine sahip alanda Daha küçük beyinli, daha az üreme yeteneğine sahip, uzuvları farklılaşmış, tür çeşitliliği ve nüfusu azalmış bir kuş popülasyonuna yol açmış. Burada demiş ki kırlangıç popülasyonunda görülen metin incelendiğinde hangisine ulaşılabilir? Radyasyon bölgedeki bütün canlıları olumsuz etkilemiştir. Belki doğru, bilmiyorum. Ama biz sadece yukarıda kırlangıçlarla ilgili bilgimiz olduğu için bu öncülümüz yanlış. Radyoaktif madde miktarı arttıkça canlıların fenotipinde ve genotipinde değişimler artmıştır. Evet, biz bunu yukarıda zaten şurada görüyoruz. Daha yüksek radyasyon diyor. Vıt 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 açıklıyor sonra. Canlıların DNA diziliminde ve yapısında meydana gelen değişimlerin bazıları kalıtsaldır. Evet, kuş popülasyonlarına yol açmış. Yani bu kuşların sayısı artmış ve bir topluluk oluşturmuş. Bunu da buradan gözlemlediğimize göre ikinci ve üçüncü öncülümüz doğru. Bu da D şıkkında var. Evet, buraya kadar benimle geldiyseniz, siz de bu testleri benden önce çözdüyseniz ya da benimle birlikte çözüyorsanız artık intro soru bankasında da 71-76 arasını, ki kitabımız da burası gibi hücrelendirilmiştir, çözebilirsiniz. Evet, sondan 5. günde yine sizinle birlikteydim. Yavaş yavaş kampımızın sonuna geliyoruz. Yarın görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.